Günaydın. Hoş geldiniz YouTube videomuza.
Karga sana günaydın diyor. Ballı süt keyfi bizim olmazsa olmazımız. Bu da küçük sarı miço. Sen niye bizim peşimizdesin hep?
Bunun adını ne koysak?
Bunun adı Ucube. Ay.
Hayır. <clears throat>
Bekliyoruz. Aslı bana şiir yazmış.
Evet. Manita yanımda. Kumsaldayım. Muhtemelen onunla bu son ayım. Yine de ona bunu çaktırmadım. Çaktırmadım ama yaptım kıyıp.
Ben ne gördüm biliyor musun?
Kiana şaheserini yapıyor.
Yapamıyorum. Yılın ilk montunu giydik.
Benim ilk değil ama. Olsun.
İlk minvalinde. Hemen bacımla kahve içmeye gidiyoruz.
Aynen.
Şöyle bir güzel yüzünü görün.
Aslında Kiana çok yorgundu ama bizi asla hiçbir şey yolumuzdan döndüremez.
Yani bugün okulda 5 kere falan alçı döktüm. Mahvoldum. Bir sürü bir şeyler yaşandı ve sırtım ağrıyor. Eve geldim, bir de hemen yemek yaptım. Bacım aç kalmasın diye. Bacım kelimesini sevmem. Hitabını.
Zaten o da yaşlandı.
Kahve içiyoruz. Sese bak. Sisli bir hava var. Burada da sisli bir kız. Biz dışarıdan geldik. Ev arkadaşım Ravza'yı yanıma çağırdım ama gelmedi. Buradan kayıtlara geçiriyorum. Ben dayanamadım. Bir tane daha Filipos aldım. Bu kumar bağımlılığı gibi bir şey. Ne yapacağız bilmiyorum. Bu son inş. Bundan da aynı şey çıkarsa bu benim bir daha almam için bir işarettir.
Bir önceki videodaki tipimle bu tipimin farkı.
Gayet iyisin.
Makyaj yasaklandı.
Açıyorum. Açtım. Açamadım. Bu ne?
Domuz. İyi, farklı bir şey çıktı bari.
Deli karı.
Merhaba.
Her gördüğüne merhaba diyor.
Mentollü sigara buldum, çok mutluyum bu yüzden.
Tombik kedi toplu taşıt kullanıyor. Deli. Ben İstanbul'a geldim. Aile evine. Öbür evdeki odamda biraz dağınıklık olduğu için hacı yatmazlarım çok kötü duruyor ama buradaki koleksiyonumu nasıl sergilediğimi göstermek istiyorum. Hello Kitty'li hacı yatmazlarım ve de yapan mini brandslerim var. Bunları clay hamurundan biz yapmıştık. Burada da Sünger Bob'lu hacı yatmaz. Sağ olsun hocamız bana en zor deseni söylediği için sonradan bana acıdı ve onu iptal etti. Baktı yapamıyorum. Herkes yaptı, bitirdi. Şuna yapmaya başladım. Gravür tekniği bu. Yum batımı diye.
Yeşilçam keyfi. Anneler ve kızları. Babalar ve oğulları değil miydi bu? Oh. Lan! Biz Aslı Kuş'un evine misafirliğe geldik. Ev boş, bizi eve attı. Ben de yardım ediyormuş gibi gözükmek için bunu taşıyorum. En azından o onu bile yapmıyor.
Ah, avuç aratör. Evet, doğru.
Kiana burada benim için çalışıyor.
Görüyorsunuz. Çalışıyorum. Kendi yaptıklarını da çek. Arkadaşım bize neler pişirmiş.
Çekeceğim.
Harika.
Burada patlıcanlı, biberli, domatesli, tel şehriye pilavı var.
Aşkım mesajları... Ay pardon.
Sabote edildik. Aslı Kuş'a aldığımız sütlük ve küçük vazolar.
Şunun tatlılığına bakın.
Sen daha tatlısın hayatım.
Aa, çok tatlılar. Teşekkür
Aslı'nın arkadaşlarıyla tanıştık. Şimdi de kahve içiyoruz. Ev arkadaşım Ravza her zaman gibi. Meltem, Aslı Kuş ve Zeynep. Hepsi çok tatlılar.
ederim. Bacı tutulması.
Aynen. Aslı Kuş bizim yatağımızı falan açtı böyle. Şimdi gece dedikodu time. Hem de ne dedikodu neler.
Evet.
Evet.
Tepeçuraymış bu.
Dilimin ucunda.
Karadeniz'in pudingiymiş ve neli olduğunu keşfetmeye çalışacağız.
Çok ekşi bir tadı var.
Ben de tatacağım. Vişne mi?
Ya benim dilimin ucunda.
Ahududu. Üzüm.
Bakayım değil.
Üzüm.
Üzüm.
Evet ama ne üzümü?
Mor üzüm, kokulu üzüm.
Frank.
Mor.
Evet, her yerde olmuyor.
Biz uyuyamadık. Saat sabah 7 oldu. Birazdan okul için yola çıkacağız. Şöyle bir dolunay gözükmüyor ama. Önemli konular konuşuldu bu gece. Bugünden sonra akademik hayatımda hiçbir şey aynı olmayacak.
Kararlar alındı.
Bu da Aslı Kuş.
Bak yemiş o.
Aslı Kuş'u bugün köprü altlarından değil de evinden aldım. Çünkü ben zordaydım. Ne biçim konuşuyorum.
Evet.
Ben de oradaydım.
Sabaha kadar uyumadık.
Evet.
Bir saat falan kestirdik.
Sabahladık.
Bu kız benim yanıma girdi. Çok sansasyonel bir geceydi.
Eyvah.
Şimdi yüzleşme var.
Kimse benim yanıma
Evet. Çok fena.
Yüzleşme. Arabayı biraz tehlikeli sürüyorum. Sonra ev arkadaşım Ravza.
Rahat değil mi?
İş versin.
Aslı Kuş da çalışıyor. Astım mastım kafa
Dinlemedi.
Dinlemiyor ve çalışıyor, görüyorsunuz.
atıyor. Şimdi yine Ebru yapacağız diye ev arkadaşım Ravza.
Ya benim vazom kırıldı.
Neydi bunun adı biliyorsunuz?
Kadayıf. Yosun kadayıfı.
Kireç mi ne?
Yosun kadayıflısı hazırlıyor. Aslı Kuş'un şeyi kırıldı.
Hoca benim vazomu kırdı.
Bu benim.
Hoca benim vazomu kırdı.
Avına yaklaşan zellik yedik.
Bana birini hatırlattı.
Hop. Bize pizza yaptı. Ravza'nın istek parçası arkadan bu şarkı.
Beni unut. Kolay mı? Kızları aldım. Kafeye getirdim. Ben her zamanki gibi.
Gidiyoruz.
Tabii.
Işık nerede?
Arabada sarışın bir kız var. Hemen göstermek istiyorum kendisini.
Saçlarına bakın.
Doğal sapsarı Cinderella. İçimizdeki level C5.
Maşallah.
<laughs>
Esmeri çok severiz.
Hayır hayır hayır.
Hayır hayır hayır, bir yanlışlık var.
Bir yanlışlık var.
Sarılara biteriz.
Ay.
Bu kızlar burada uyudu, göstereyim şöyle. Şöyle pek gözükmüyor ama öyle ben de böyle kapanış yapayım dedim. Öyle yani. Bu kadar. Başka da bir şey yok. Görüşürüz.
Yarın sabah da kapanır.